Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçenlerde Uncharted 4 oynamıştık. Bir hırsızın sonunu oynamıştık. Şimdi ise Uncharted 5 oluyor yanlış hatırlamıyorsam ya da tam emin değilim ama Uncharted Kayıp Mirası oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Uncharted Lost Legacy bir şeyle <laughs> bilgisayara çıkışını yaptı. Ben de tam hatırlamıyorum ama Legacy of Thieves Collection adıyla bilgisayara çıkışını yaptı ve Uncharted 4 ile Uncharted Lost Legacy yani Kayıp Miras oyunu ikisi birlikte bu koleksiyon adı altında bilgisayara çıkış yaptı. Biz de Uncharted 4'ü oynadık ve şimdi Uncharted Kayıp Mirası oynayacağız. Şöyle bir hikaye diyelim bakalım. Ortalama zorlukta oynayalım. Hedef kitlemesi kapalı, kapalı, her şey kapalı, evet. Bu oyun Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu için bağımsız bir genişleme paketidir diyor oyun için. Hadi bakalım. Wow, yine çok güzel grafikler bizi karşılıyor. Grafikler yüksekte. Ve yine Türkçe seslendirmesi var. Ben o kadar alıştım ki Türkçe seslendirmeye. Bakalım diğer oyunları nasıl oynayacağız. Bu arada oyunda bildiğim tek şey karakterimizin, evet, bu kadın olması. Maalesef Nathan Drake'e veda ettik. <coughs> Adımız falan ne acaba?
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Bu arada altyazılar da açık.
Öyle mi?
Fark ettiğiniz üzere. Chloe.
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
800 mü?
800 rupi mi?
Tamam tamam, sana 550 olur.
<laughs>
İnanmıyorum. Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha.
Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
Bakalım nasıl bir hikaye bizi bekliyor olacak.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte 600 rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle! Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Ve evet. Kontroller bize geçti.
Taraftan hanımefendi.
O taraftan mı? Ben kamyonu takip edecektim ama gerçekten çok güzel bir grafik şeyi var. Bu ne?
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
Bu sefer telefonumuz var. Günlük yok. <laughs>
Ah, affedersiniz.
Ah, hırsıza bak.
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Tamam ya.
Çocuğum.
Çabanı takdir ettim.
Kıza bak, kaşla göz arasında yürüttü. Bir hazine buldum. Zaten benim de. Peki bizim amacımız ne? Bakalım yavaş yavaş öğreneceğiz.
Çok fazla asker var. Kahretsin.
Dur bir dakika. Sen turist değilsin, değil mi?
Merhabalar, çantalarım ucuz.
Meşgulüz, görmüyor musun?
Ben aradığım şeyi buldum.
<laughs>
Sağ olun.
Sen CIA ajanı mısın yoksa? Öyle olsa çok havalı olurdu.
Pardon, pardon. Amcacığım çek o elini.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Bunlar isyancılar mı?
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı?
Babası isyancılarla savaşmaya gittiyse neden kızını isyancıların olduğu yerde bırakıyor ki?
Şöyle döndüğünde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Wow.
Ah, Tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Vallahi sağ ol ufaklık.
Tam şurada duruyordu. Adam sonra arkamı bir döndüm, gitmiş.
Allah.
Bir dakika, işte orada, orada. Sağ olun efendim.
Güzel. Bindik kamyona. Bu arada şu şeyi fark ettim. Uncharted 4'te bu space sesi çok geliyormuş size ama oyunda atlama tuşu olduğu için yapabileceğim bir şey yok. Klavyeyi değiştireyim diyeceğim ama ötekinde de bayağı ses gelecek. Uncharted Kayıp Mirası, Lost Legacy. Gerçi öteki daha iyi ya. Ötekini mi taksam acaba? Neyse bir sonraki videoda ötekini takarım. Bu arada yine bölüm bölüm çekeceğim. Artık kaç bölüm olursa oyunun uzunluğundan ya da bölümünden haberim yok.
Ah. Yazık zavallı adamlara.
Bakalım birinci bölüm bittiğinde videoyu da bitiririm.
Tamam. Kırmızı kapı.
Başka bir şey yok mu?
Bu kadar mı?
Kırmızı kapı bulacağız. Tamam.
Hiç yoktan iyidir.
Ayaklanma. Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
Değil mi ya? Ne demezsin? Oyun biraz karanlık. Ama burası karanlık. Şuralar aydınlık. Güzel. Kırmızı kapı.
Yürü yürü hadi gidelim. Adam burada. Ne yapıyorsun? Hemen. Ben yanlış bir şey yapmadım. Aşağılık ajanlar. Ne? Hayır. Kes sesini. Defol buradan. Yürü. Kamyona bin hadi. Yürü hadi. Yanlış adam aldınız, size yemin ederim. Sana kamyona bin dedim.
Sanırım başka şansım yok.
Hemen.
Bunlar ne yapıyorlar ya? Ve ben U çizdim. Neyse bir gidelim bakalım. U mu çizdik? Farklı bir sokağa mı girdik?
U çizmişim. Buradan geçişimin olması lazım. Başka şansım yok dedi. Buradan geçeceğiz.
Hey yavaş ol. Bu ne acele böyle? Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun? Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı.
Asaf. Bunun ismi olduğuna göre önemli bir kişi.
Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Seni var ya çok pis döveceğim biliyor musun?
Şansları varmış ki biraz acelem var.
Aynen öyle. Yoksa haşet ederdim. Aha, kırmızı kapı.
Kırmızı. Tamam.
Buradan atlayamam. Buradan geçebilirim.
Eyvah.
Çakmak var mı?
Sigara içme.
Hadi lan oradan.
Para etmedikten sonra ne işe yarar?
Ay pardon. Gel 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 bak, uzun zamandır birini dövmedim. Şöyle bir... Heh. Ötekini de döveyim mi?
İşte bu kadar.
Gel bakalım dostum. Temizlenir.
Yaklaşıyorlar.
Dışarıda durmasak iyi olur. Vardiya bir saate bitiyor.
Uyu kamyonda istersen.
İstemem sağ ol.
Ne?
Bu sonuncusu muydu? Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Pekala.
Bu gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır.
Tam sırasıydı.
Asav bir hafta diyor.
Bu boktan yerde bir hafta daha öyle mi?
Of. Güzel. Bayağı kilit falan açacağız anlaşılan.
Bilinmeyen. İçerideyim, çatıya çık diyor.
Pink Lotus.
Pink Lotus. O ne demek?
Ne demek şimdi bu?
Büyük bir zafer kazandı.
Kahretsin.
Beklemiyorlar.
Ne zamandır örgüttesin?
Uzun zamandır. Asab'ı Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan tanırım.
Gerçek bir savaş istiyorum.
Burası mı çatı?
Böyle yavaşça.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaş mı?
Asal zamana ihtiyacımız var diyor.
Devlet bizi ciddiye almıyor ki.
Onun da değil.
Aa. Düştüğüm çok iyi oldu. Hazine falan var mı bari? Hazır düşmüşken bakayım. Niye bu kadar aşağı düştüm? Ha, buradan gidilebilirdi. Ben öteki yerden gittim. <gasps>
Haftalardır buradayım.
Güzel.
Bu kadar.
Oo. Biz bunlarla hayatta dövüşemeyiz var ya.
Aman Tanrım.
Herif bombaladı.
Hint ordusunun hiç şakası yok.
Ah, pembe bir şey var orada.
Ha, beklediğim gibi çıkmadı.
Pink Lotus.
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de...
Allah'ım, yakalandık.
Yanlış yerdesiniz küçük hanım.
Right.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Gösteririm ben şimdi size. Right. Right. Ulan.
Şunu hazır yakalamışken bir dövseydim ya. Bir bıraksaydınız da. Ne oldu? Vuramadın. Ha? Ulan üçünüzü aynı anda döverim ha.
Şimdi elime düştü.
Kaçacak yerin yok tatlım.
Evet. Ah! Nadine?
Geciktim Frazer. Seni görmek de güzel.
Frazer kim ve Nadine?
İlk 2000.
Senin ne işin var? Uf.
Ne yapıyorsun sen? Profesyonel hazırlık.
Bizim kodumuz o muymuş?
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Of.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim.
Aa.
Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın.
Doğru, Nadine paralı asker. Ordusu var hatta.
Anlaştık değil mi?
Ama bu ordusuna ayrılmıştı galiba geçen oyunun sonunda.
Sakallı olan Asav.
İşte böyle. Ha.
Demek ki bu herifin peşine
Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
düşeceğiz.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
Hadi oraya havaya uçuralım.
Pekala.
Biz neyiz ki?
İş başına.
Biz kimiz?
Bir sokak rotası
İçeriye sızarken.
belirlemiştim. Ama artık aranıyoruz.
Devam edelim.
Sen ne öneriyorsun?
17 dakika olmuş.
Bir şeyler düşüneceğim.
Devam mı etsek, videoyu mu bitirsek? Edelim mi, videoyu mu bitirelim? Şuraya bakar mısınız ya? Aşağı ineceğiz değil mi? Devam edelim bu arada ya. Bu şu an az.
Aa, Tanrım! Frazer!
Ne oldu ben anlamadım. He.
Gülümse Asav.
Gel. Abi bir dakika durun. Videoyu bitirelim. Ben şeyi değiştirecektim. Klavyeyi değiştirecektim. Evet arkadaşlar, o zaman biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi değişik tarzda oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.